Çaykur Aşıklar Çay Fabrikası'na giriş yaptım. Biz aile...
Her şeye rağmen, her türlü baskıya rağmen ve işten atılma korkusunu işlerinde yaşamış olmalarına rağmen bugün buraya gelen Çaykur'da çalışan mevsimlik işçi arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Yarın, bugün olmasa bile yarın Çaykur işçilerinin kadro sorunu çözülecek. Ama inanın ki bu kadro sorunun çözülmesinde bugün buraya gelen, buraya gelememiş olsa bile sürekli bizleri arayıp bilgi veren, taleplerinde bulunan Çaykur'un değerli işçilerinin sayesinde olacaktır. Çünkü mücadele etmeden hiçbir şeyi kazanma şansımız yok, hiçbir şeyi kazanma şansınız da yok. Öncelikli olarak Bartın'da ölen, şehit olan 41 madencimizi saygıyla ve rahmetle anıyoruz ve geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz yıl daha doğrusu Hemşin Organik Hemşin Fabrikası kazasında şehit düşen Çaykur işçilerimizi de saygı ve rahmetle anıyoruz. Hiç kimseyi bu insanlar mevsimlik işçidir, geçici işçidir diye bakarak çalışma güvenliğinden, iş güvenliğinden mahrum edemezsiniz. Değerli dostlar, biz yaklaşık olarak 15 gündür Rize'nin ilçelerinde sürekli basın açıklaması yapıyoruz. Üç konuyu dile getirdik. Bir, Çaykur'un işçileri, mevsimlik işçilerine kadro verilsin. İki, üreticiyi mağdur edecek, Çaykur'u yok edecek, çay tarımını yok edecek, Çaykur'u varlık fonundan çıkarmayacak olan, çay kanununa karşı olan tepkilerimizi dile getirmek için sürekli açıklamalar yaptık. Üçüncü olarak da Çaykur'da çalışan, daha doğrusu Çaykur üreticilerin promosyon hakları için mücadele verdik, sesimizi yükselttik. Her geçen gün aslında bu taleplerimizin toplumda çok büyük karşılık bulduğunu görüyoruz. Daha önceki açıklamalarımızda hiç gelemeyen, hiçbir şekilde katılamayan Çaykur işçisi arkadaşlarımızı da bugün bu meydanlarda görmekten dolayı da inanın çok mutluyuz. Kadro hakkı herkesin hakkıdır arkadaşlar. Çaykur'da çalışan işçilerin 6 ay çalışıp 6 ay açlığa mahkum edilmeleri kabul edilemez. Sizler 6 ay çalışıyorsunuz ama diğer ikinci 6 ayda çalışma hakkınız yok. Başka hiçbir yere gidip çalışamıyorsunuz. Dünyanın neresinde böyle bir uygulama görülmüş? Biz bunları talep ettiğimiz zaman, biz bunları söylediğimiz zaman kaynak nereden bulacaksınız diyorlar. Biz 8 ilçede de aynı şeyi söyledik. Burada da aynı şeyi söyleyelim. Bakın sarayın günlük masrafı 10 milyon, aylık masrafı 300 milyon. Sarayı 3 ay kapatırsanız 9300 tane Çaykur'un mevsimlik işçisine kadro verirsiniz. Çok fazla sağa sola gitmeye, sağa sola örnek vermeye gerek yok.
Söyledik, bir kez daha bu meydandan söylemiş oluyoruz. Sarayı kapatın 3 ay, Çaykur'un mevsimlik işçilerine 9300 işçisine kadro vereceksiniz. 12 ay aş ve iş herkesin en temel hakkıdır.